Kıymetli insanlar selam, hoş geldiniz. Eğer Kur'an'ı seviyorsanız lütfen sonuna kadar dinleyin. Çünkü bu anlattığım şeyleri ilk defa duyacaksınız. Klasik şeyleri anlatmıyorum ben kesinlikle. Allah'ın izni ve inayetiyle. Evet. Bugün size Kur'an'ın yine Allah'ın kelamı olduğuna dair binlerce delillerinden sadece birini ve kesinlikle yani kesinlikle böyle hani öyle %50, %60 değil, Allah'ın kelamı olduğunu ne ben size göstereceğim Allah'ın izni ve inayetiyle. Bugün konumuz Cezaleti Kur'an. Kur'an'ın cezaleti ya da cezalet ne demek arkadaşlar? Kelime manası, lugat manası şu cezalet. Cezalet bereket manalarında, bolluk manalarında, manaya destek olur manalarında kullanılıyor. Yani her taraftan bu kelimeye, bu manaya destek olunuyor. Cezalet demek. Tabii ki Kur'an Allah'ın kelamı. Evet, inşallah ben size bir ayet-i kerimeyi şimdi sunacağım. Bu ayetin sadece yarısını size anlatacağım inşallah. Evet. Ayet-i kerimede ve le in meshethum nefhatun min azabi rabbik diyor. Ayetin umum manası, dikkat arkadaşlar. Cehennemde ceza görecek kişiye, azap görecek kişiye azabın en hafifi neyse artık bilemiyoruz. Allah biliyor. En hafifi neyse o dokunduğu zaman efendim o kişinin canı çıkar. Gerçi ahirette ölme yok. Yani canı çıkıyor artık son nokta. Sonra tekrardan dirilecek, o ayrı mesele ama yani dokunduğu zaman canı çıkar. O kişi de sanır ki bu azap çok büyük bir azap. Halbuki büyük azap değil yani. Büyük ceza değil aslında. O öyle hisseder. Canı çıkar. Şimdi burada umumi manası bu ayet-i kerimenin sevgili arkadaşlar. Şimdi kelimeleri tahlil edelim. Her kelime, her harf, her hareke, bak bunun abartı değil bunlar. Şimdi göreceksiniz. Bu manaya koşuyor adeta. Yani bir asker gibi su taşıyor. Bir asker gibi kılıcını beline takmış. Bu mana için mücadele ediyor adeta, göreceksiniz. Her kelime, her harf, her hareke. Şimdi meshe, vel in meshethum demek, messe dokunmak demek arkadaşlar. Yani vurmak değil, değil mi? Mes ediyoruz ya. Ama bu mesle dokunmanın en hafifi neyse artık. En hafif neyse messe. Sonra hafif değil mi bu? Sonra messedeki o sin harfi, iki tane sin harfi, şeddeli harf. O da nedir? O da sinsilik manasına geliyor. İki sin harfi sinsi, yani azlığa delalet ediyor. Azlığı gösteriyor, gizliliği gösteriyor arkadaşlar. Yokluğu gösteriyor messe kelimesi. Messe sin harfi. Diğer kelime ise Böyle meshet nefhatun. Arkadaşlar nefhatun kelimesi nefha, kokucuk demek. Yani vurma değil, kesme değil, darbe değil, koku adeta. Azabın kokusu gibi kokusu vurmuş o kişiye, onun canı çıkmış böyle adeta. Nefhatun kelimesi. Bak bu da azlığı ifade ediyor. Azlığı, en azlığını, yani bir şeyi azlığı ifade etmek için hangi kelimeyi kullanmak lazım? Yani bu kelime mükemmel bir kelime. Nefha. Sonra yine aynı kelimede arkadaşlar son hareke nefhatün diyor. İki ötre halk dilinde tenvin demek. Tenvinden tenkiri ifade ediyor. Yani azlığı ifade ediyor. Gizliliği ifade ediyor. O kadar az ki bilinemiyor, görülemiyor, duyulamıyor yani nefhatün. Tenvin. Bakın bir kelimede iki tane şey var. Messede de iki tane şey var. Hem messe, messetmek, dokunmak, hem de sin harfi. İkisi de bu manaya ne yapıyor? Destek oluyor. Değil mi? Su taşıyor adeta bak. Abartmış mıyım? Hayır. Nefhatunda da yine iki şey var. Hareke ve kendi kelimenin kendisi. Min adabi. Min kelimesi arkadaşlar bir şeyin bir parçası. Yani diyelim 100 parça var. 100 parçanın bir parçası, iki parçası. Yani azabın da bir parçası, bir kısmı azlığı ifade ediyor. Sonra min azab. Azap kelimesi de yani ceza konularında en ağır ceza bu azap kelimesi kullanılmıyor. Mesela Kur'an-ı Kerim'de dikkat ediyorum. Kur'an-ı Kerim'de en fazla kullanılan kelime azap kelimesi. Yani Rabbimiz bunu kullanıyor. Ama mesela başka yerde var, nadiren var mesela. İkab var, asıl ceza. Sonra mikal var. Çok büyük ceza bunlar, ağır cezalar. Ama Allah bunu kullanmamış. Allah azap kullanmış. İbn Arabi Hazretleri diyor ki azap kelimesi belki azaptan gelme, tattan gelme, belki de hani bu azap görenler, bak ikab görenler değil, azap görenler belki de bundan lezzet alacaklar diyor İbn Arabi Hazretleri. İbn Arabi Hazretleri çok büyük bir şahıs yani. Kesinlikle adını asrına vurmuş, kesinlikle öyle bir önemli şahıs. Onun sözü yabana atılmaz efendim. Sonra Rabbik kelimesi arkadaşlar, son kelimemiz Rab kelimesi. Rab kelimesi içerisinde zaten Rahman ve Rahimiyet var zaten Rab kelimesinde. Merhamet var. Rab kelimesi merhamet yüklü zaten. Rahimiyet yüklü Rab kelimesi. Araplar anneler için şunu söylerler. Rabbül Beyt derler. Evin Rabbi kim? Anne derler Araplar, yani merhamet, şefkat. Onun için Rabbimiz yine isimlerinden yine bu kelimeyi kullanmış. Rahman rahmeti barındırıyor. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi her kelime değil, her kelime sadece her harf, harf dediğin arkadaşlar harekeler dahi bu manaya ne yapıyor? Su taşıyor adeta, değil mi? Bir asker gibi, değil mi? Asker gibi bu manaya destek oluyor arkadaşlar. Hakikaten yani harfler, efendim harekeler böyle inci gibi böyle dizilmiş böyle sıra sıra böyle. Evet. Bunu bir beşer söylemesi mümkün değildir arkadaşlar.
Her şeyi ihata eden, her şeyi gören, bilen, değil mi? Her şeye vakıf bir, değil mi, zatın sözü olması gerekir. Yoksa tüm insanlar bir araya gelse bu sözü söyleyemezler arkadaşlar. Gerçi bu sözü kim anlayabilir? Okumadan, yazmadan, düşünenler, edebiyattan anlayanlar anlayabilir. Yoksa inatçı olanlara, efendim görmek istemeyenlere sen ne yaparsan yap onlar kabul etmezler arkadaşlar. Evet, hakikaten Kur'an beşer kelam olamaz diyelim. Vesselam, Allah'a emanet olun.